Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Selection Cycling ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir şeyler çizdim. Burada seçim yapmak istediğimizde, bir çizim yapmak istediğimizde şöyle bir e, pencerenin çıktığını görürüz bazen. Şöyle. Bu, bu bizi büyük projelerde çok zorlar. Çünkü sürekli bunun e, çıkması e, hakikaten işimizi zorlaştırır. Bu niçin çıkıyor? E, buradaki bir aracın açık olmasından dolayı, Selection Cycling isimli aracın açık olmasından ve aktif olmasından kaynaklı. Yanında tik işareti olduğu için burada aşağıda gözüküyor e, ve e, şu anda aktif. Yani on şeklinde, şu şekilde aktif değil. Yani bunu şu anda tıkladığımızda bakın o pencerenin çıkmadığını görüyoruz. Ama bunu açtığımızda, burada seçim yapmak istediğimizde üst üste çakışan nesneler olduğu için işte line'ı mı seçmek istiyorsun, polyline'ı mı diye soruyor. Bunu iş buradan işaretleyebiliyorsun. Böyle bir araç koymuşlar ama çoğu zaman bizi sıkıntıya sokuyor. Bunun nereden kapandığını bazı arkadaşlarımız bunun, bu pencerenin niçin çıktığını bazen anlayamayabiliyorlar veya merak ediyorlar. Bu videoda bunun içindi. Buradaki Selection Cycling kısmından kapattığımız zaman buradan, buradaki araç çubuğundan kaybolur. Önüne tik işareti koyduğumuzda da buraya gelir. Ve aktif pasif olmasında zaten kendimiz buradan ayarlayabiliyoruz. Şu anda off durumunda. Kapattığımız zaman artık o pencere çıkmayacaktır. Evet, e, bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.